Ben seni ne zaman terk ettim biliyor musun? Aralığın ilk günleri. Soğuk hala içimize işlememişti. Yoksa sen ısıtırdın beni. Hayır hayır. Ben seni ilk terk ettiğimde Aralıktı. Ve yorgun akşamlarda adını sayıklıyordum. Ben seni ilk terk ettiğimde bedenim biraz daha hafifliyor, ruhum canımdan çıkıyordu. O gece zebaniler kapımda türemiş, ellerinde içki şişeleriyle dans ediyordu. Ben karanlığa kapılmış, önce seni, sonra diğer her şeyi bırakıp Araf'a yürüyordum. Benim gibiler için cennet cehennem yoktur. Biz terk edilmiş ruhlar ne bu dünyada, ne diğerinde, ne de yer gök arasında olamayız. Ben seni ikinci kez aynı Aralık sabahı terk ettim. İnsan değersiz hissettiğinde gidiyor çünkü. Ve ben Basmaneden bindiğim trende Ankara'ya uğramadan güneşin doğduğu yere, doğuya sensiz şiirler yazıyordum. Ben seni bir insanın başka bir ruha sarıldığı o soğuk kış sabahı terk ettim. Senle de sensiz de üşümeye mahkumdum çünkü.